Çeksene. Çekeyim seni. Çeksene. Çekeyim seni.
Hocam yardım edeyim mi? Yok canım. Aç inceleyelim.
Senin mesela burada olabilir senin.
Yok yok, kapatma. Çıkarın kitapları, boş kalsın.
İyi dersler.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımıza bağlı on yedi kurs merkezimizde bizler sınıflarımızda sadece dersleri anlatmıyoruz. Öğrencilerimizin motivasyonlarını artırmak için motivasyon etkinlikleri, konserler ve havaların güzelleştikten sonra da açık hava etkinliklerimize devam edeceğiz. Şimdi de öğrencilerimize bu zorlu ekonomik koşullarda hem velilerimizin hem öğrencilerimizin yardımcı kitap alımında zorlandıklarını tespit ettik. Bu tespitimiz üzerine bizler de Y K S öğrencilerimiz hem de L G S'ye hazırlanan öğrencilerimiz için ücretsiz soru bankası kitaplarımızı vereceğiz. Soru bankalarımızın yanında Y K S öğrencilerimiz için kırk adet deneme sınavı uygulayacağız yıl içerisinde. Aynı şekilde L G S öğrencilerimiz için de yirmi adet deneme sınavını ücretsiz olarak öğrencilerimize uygulayacağız. Bu yılda dört bin altı yüz seksen sekiz Y K S öğrencimizle ve bin dört yüz yirmi L G S öğrencimizle alanında uzman öğretmenlerimiz ve rehberlik birimimizle geçen yılki başarımızın üzerine ekleyerek devam edeceğiz.
Dersler iyi geçiyor. Öğretmenlerimizden çok memnunum ve arkadaşlarımızla ilişkim de çok iyi. Yani buradan çok iyi faydalanabiliyoruz. Okulda öğrendiğimizi buraya gelince pekiştirebiliyoruz, soru çözüyoruz ve ek, ek olarak kaynak veriyorlar, oradan da çözüyoruz. Yani durumu olmayan insanlar için kaynaklar, ek kaynaklar cidden pahalı ve burada ücretsiz olarak verildi. Yani bu iyi bir şey. İçinde bir sürü yeni nesil sorular var ve bu L G S'de çıkacak sorular olabiliyor. Yani yeni nesil bize faydası olabiliyor sorular.
E, kitaplar e, güzeldi. İnceledim. E, hepsi yeni nesil sorular boldu. Maddi olanağı olmayan insanlar için iyi, iyi bir e, kaynak ve sınavı ise bol bol ters, test çözerek ve tekrar ederek geçiyorum.
Şimdi soru bankaları verildi. Gayet memnunum, beğendim içerikleri. Bazı arkadaşlarımızın e, maddi imkanları da olmayabiliyor ve bu bizi aşırı mutlu etti. Şimdi okuldan sonra buraya gelmek konuları daha iyi pekiştirmemizi sağlıyor. Bazen sorular çözüyoruz ve öğretmenlerimiz konu anlatımı yapabiliyor. Bunlar aşırı iyi oluyor benim için. Yani eve gittiğimde de mesela onun üstünden bir daha geçince daha iyi anlamış olabiliyorum.
Ee, yani buraya geldiğimizde hani öğretmenlerle beraber konuları tekrar pekiştiriyoruz. Ondan sonra sorular çözüyoruz ve yani çok büyük katkısı oluyor. Hem ücretsiz e, kitap alabiliyoruz. Sonra işte öğreniyoruz, konuları pekiştiriyoruz. Ücretsiz deneme oluyoruz burada. E, buraya gelmek e, çok büyük katkı oluyor benim açımdan.
Bu kaynak kitaplarda neredeyse tüm derslerimiz var ve bu kaynakları incelediğimde de soruların çok güzel ve L G S'de çıkan sorulara benzediğini görüyorum. O yüzden çok aşırı mutluyum yani.
Açıkçası bundan dolayı çok memnun oldum çünkü fazla kaynak kitabım yoktu ve bundan dolayı biraz sıkıntı çekiyordum. O yüzden hani eksiklerimi daha iyi tamamlamamı sağlıyor. Zaten burada aldığım dersler sayesinde de daha iyi bir şekilde ileriye taşındım. Açıkçası çok daha etkiliyor çünkü gerçekten dediğiniz gibi bir insan kırtasiyeye gittiği zaman, bir teste bakmaya gittiği zaman fiyatları görünce hani vazgeçiyor bir süre sonra. Hani o yüzden de bir açık oluyor. Yani mesela başka insanlar hani daha durumu iyi olanlar test çözebilirken biz bir tık daha gerilerinde kalıyoruz. Hani e, bu benim ve ailem için zaten çok faydalı oldu çünkü hani bir de sadece okuyan ben değilim. Hani kız kardeşim de var. Yani o yüzden e, bu test kitapları sayesinde Daha da sevindim zaten bu konuda. Duyunca da çok memnun oldum.
Ee, şu anda dışarıdaki dershane fiyatları gerçekten çok fazla, bize e, maddi durumdan zorluk çekiyorduk bu yüzden. Test kitapları da özellikle çok pahalı şu anda. Denemeler de aynı şekilde. Burada hepsini ücretsiz şekilde karşılanıyor. Eğitime bayağı bir katkısı oluyor bizim için. Eksiklerimizi derslerle burada güzel tamamlayabiliyoruz. Denemelerle iyi görüyoruz. Şimdi kaynaklar dağıtıldı. Onlarla da ilerleteceğiz.